Selamünaleyküm arkadaşlar, günaydın. Gördüğünüz gibi ördekler suda yüzüyorlar. Ne güzel yüzüyorlar. Dağlarda kar yağmış arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşlar, ördekler karaya vurmaya çalışıyor ama cesaret etmiyorlar. Korkuyorlar biraz. Biri orada, biri burada. İkisi de eş. Evet arkadaşlar, dağlarda hepsi kar yağmış. Kış geri gelmiş. Biz de burada hayvanların önündeyiz. Gölet çok büyük arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hepsi ördek suda yüzüyorlar. Hadi. Siz de gidin. Yatın artık, yeter bu kadar otlamanız. Ne bakıyorsun lan? Gel. Gel gulu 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 gulu. Gel. Evet arkadaşlar, iki tane burada, iki eş. İki tanesi de buradalar.